Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aynen.
Bugün sizlerle birlikte ve kuzenimle birlikte garip bir oyuna girdik ama acayip korkunç ve eğlenceli.
Biz bir kere girdik.
Kuzen dal.
Kuzen, dur bir dur bir dur bir. Ben de video başlayacağım. Hemen dur. Kuzen, jumpscare sesi nasıl böyle?
Ya böyle vaaay yapıyor gidiyor.
Ben zaten jumpscare yedim de. Tamam, ben de video başlayacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar Bugün. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ve kuzenimle beraber Hazreti Yusuf'la alakalı bir oyun bilmiyorum ben.
Ya siktir git, ne alaka mı?
Ne bileyim ama profilinde Hazreti Yusuf vardı oyunun profilinde.
Ya oğlum saçma saçma konuşma, çarpılacaksın şimdi.
Yani vardı, ne yapayım ama
Ya bu gerizekalılar yüzünden biz giremiyoruz ki, hadi siktir git ya. Ya laga girdi arkadaşlar.
Başka ikinci oyun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dum dum dum. Heh. Tamam. Diu, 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 diu. Oyunumuz başlasın. Bu arada kuzen, senin o bilmem ne TikTok'ta falan gördüğün Hazreti Yusuf tipi gerçek değil amına koyayım. Götten sallama direkt bir karakter. Biliyorsun değil mi?
Tamam.
Şimdi bu mağaraya giriyoruz ve yok oluyoruz.
Ne diyor?
Ha, 27 saniye sonra başlıyormuş. Ben o sırada bir tuşu ayarlamam gerek. 8. Neredeydi o tuş tuş tuş? Kısa yollar. Bu tuşu ne yapabilirim? Bu olsun. Bu da bu olsun. Aynen. Ya bu değil. Ha, buymuş. Şimdi ah! Benim 31. Tam kaydet.
Evet.
Kışkanak tamam çalışıyor.
Acayip korkuyorum.
Arkadaşlar geldik lan. Aa, uçtuk yanlışlıkla. Ben normal üstten geldi az önce buradan. Rahatsız edici bir tipi var. Yok oldu. Hani sikim ne oluyor?
Güzel, ben oyunun sesini kapattım ya, korkuyorum. Zaten karanlık.
Aa, orada.
Işık da kapalı ya.
Ne tipsiz bir sıçmık lan bu. Yaklaşınca öyle ana çok yaklaşma. Bakmayınca da geliyor galiba. Ha, gitti. Ah! Aşağıda. Sen arkaya bak. Lan ananı! Son anda kurtardım seni he.
Şey.
Ananı sikerim, yürü git.
Abi biz bundan kurtulacağız.
Bu oyun bu arada gerçek bir hikayeden alıntı.
Nereden biliyorsun?
Açıklamasında yazıyordu. Açıklamasında yazıyordu. Ananı satayım.
Oğlum, bunu
Fenerimin şarjı bitti kuzen. Dur.
benimki de bitecek.
Fener şeyi burada. Bataryası. Aldım.
Ben de alacağım. Ama yok.
Şurada da var, al. Şurada al. Bak göstereyim.
Gel düşelim.
<laughs> Korktum. Alt tap yapmıştım.
Allah belanı, defol git.
Gel yanıma gel.
Abi yok, nereden bak görüyorum seni ha.
Hayır git.
Defol git. Şerefsiz. Oğlum gerçek bir hikayeden nasıl olmuyor lan? Yani ananı.
Ha gitti. Gel gel.
Mankene de saplamışlar.
Çıkışı aramamız gerek oyunda beyler. Bir sürü acil çıkış var ama çok kaynaklı olduğu için açılmıyor.
Mankene saplamak bile. Ananı avradını satayım.
Çıkanak.
Get the fuck out. Ne avradını.
Ha gitti.
Ben acayip korkuyorum.
Kuzi, kuzi. Şurada bir şey var, pil var, al istiyorsan bir tane. Kuzi, kuzi.
Zaten bana.
Gel.
Aaaa!
Oğlum.
Burada. Git.
Baba kuzi tennim kuzi gele şerri. Biz buraya geldik. Aa! Özür dilerim. Vardım için.
Fakir dilenci tiple. Çok güzel fenerimin suyu bitecek.
Sokak hayvanı.
<laughs> Sokak hayvanı.
Benziyor. Ha gitti.
Kuzen benim fenerimin ışığı bitecek.
Sıçtımın acil çıkışlarından birisi açılsın artık. Ya burada pil var da.
Ben fenerin ışığı bitecek. Dile.
Bir üst kat daha var.
Ananı avradını satayım.
Lan burası zaten.
Şerefsiz. Şerefsize bak.
İşkanak. Hadi bay bay.
Ben kuzen fenerimin ışığı bitecek.
Gitti, merak etme. Al oradan. Arkanda var da alsan oğlum.
Nerede? Yok yok.
Lan nasıl yok, kör müsün? Amanın!
Aa! Şerefsize bak. Geliyor buradan. Kuzen sıçtık. Kuzen sıçtım. Gel kuzen.
Nereden geliyor oğlum?
Gel kuzen. Geliyor.
Ananı.
Kuzen.
Gelsene. Pil al, önünde pil var.
Yok yok oğlum ben de yok.
Ay ananı gör. Yani değişik bir yaratık. Aaaa! Kuzen bak. Şurada pil yok mu oğlum, bak önümde pil var.
Ben. Yok. Git.
Hayır git. Alt kata mı insek? Gel. Üst kata çıkalım hemen. Ya ananı avradınız. <laughs> Öldü. <laughs> <laughs>
Nereye bakamıyorum ben?
Git lan.
Ne oldu? Aa, tekrar mı doğdum lan ben? Ne oldu bana?
Oluyor mu?
Ben ne oldu bana? Kamera kayıtlarını mı izliyorum oğlum?
Beni izliyorsun beni.
Yo, ben kimseyi izlemiyorum şu an. Ben öldüğüm yerde duruyor.
Oğlum bak siktir git başımdan.
Abi ben de mi oldum? Ne oldu lan?
Dilenciye benziyor ya.
<laughs> E zaten.
Yürü git. Oğlum bak. Oğlum bak akıllı olan gecenin yok mu?
Ne kadar?
Korkudan süper ayakkabıyla atarsınız.
Ben niye tabloyum lan?
Bismillah. Tablo musun? Aman avradım ne oluyor? Neredesin?
<laughs> Ne bileyim oğlum ben ne bileyim.
Estağfurullah.
Ondan kuzen arkandan geliyor bu arada.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Abi vallahi ben ne olsun abi.
Allahu Ekber Allah. Film bitiyor. Pil! Pil!
Ben bu videoyu yayınlamam. Ben bu videoyu yayınlamam, çok kötü.
Niye lan?
Oğlum ne yapacağımı bile bilmiyorum.
Malsın çünkü.
O yüzden videoyu bitirdim.
Anan. Tövbe estağfurullah. Bunun kuyruğu da var. Cin midir it midir? Bismillah.
Ben 2 dakika sesimi kapatıp geliyorum.
Şimdi feneri kullanmayalım. Yürü git. Oğlum. Bak. Sinirimi çok bozuyorsun. Aha. Galiba buldum. Allah. Kapının açılması için güce ihtiyacı var. Ya Allah belanı vermesin ya. 8 tane sigorta kutusu bulmam gerek. Pilim bitmek üzere. Tamam. Şurada da bir jeneratör. Neyse ki bu Ebek Reis kafa da değil. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Şıkanak. Git lan. Dediğim anda. Oğlum bak jeneratör göremiyorum. Yürü git başımdan. Şıkanaklı keşkek. Bana bir adım daha yaklaşma. Jeneratör mü? Ben bunu buradan böyle şıkanaklı keşkek adam.
Ya oğlum yürü git artık la. Pil. Abi pil alsam da sen öyle mi gelsen? Enayi, seni görmüyordum. Daha var mı? Gitti. Gitmesi bizim için güzel oldu. Zıplama yok oyunda. Olsaydı beni bulamazdı zaten. Aa, bismillah. Nerede bu? İşkana. Tam orayı yaptık. Üste piç. Üste beni bekliyor. Kanka neredesin bak? Uee diye sesler çıkarıyor. Anan. Benim karakter de. Oğlum yürü git. Ha, gitti. İyi bari sözüm dinliyor. Tamam, son 4, son 5 tane kaldı. Bak gelme.
Geldim.
Hoş geldin kuzen. Peşimde garip, neye benzetebileceğimi bilemediğim garip bir beyefendiyle şu anda son 3, son 2 jeneratör kaldı kaçmam için.
Kapıyı buldum da mı kaçıyorsun oğlum?
Kapıyı buldum ama açması için elektrik gerekiyordu. Ya son bir tane jeneratör kaldı, hadi. O da burada olsun. Lütfen. Allah'ım tüm şansımı kullanacağım, hadi. Aa, pilim bitiyor. Aa, buldum. Buldum, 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 buldum. Neredeydi şimdi? Neredeydi o kapı? Neredeydi?
Kuzen.
En alttaydı galiba. Lan bir tane daha varmış sigorta kutusu. Sigorta kutusu öldü. Oğlum yürü git. La git la. Ha? Burada bir tane var. Bitti. Bu sigorta kutusu öldü başta. Ya. Ya sigorta kutusu öldü diye bir şey mi var? Amına. Sakat oyun ya. Yeni karakterimiz eksik. Beyler video 11 dakika oldu ama yapacak bir şey yok. Video böyle. Videonun ismini açıklamaya bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Devamını istiyorsanız, videonun bitirilmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.